Esselamu Aleyküm çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Afrika'dan selam olsun. Elhamdülillah. Yetimlerimizle beraberiz. Gariplerimizle beraberiz. Sizlerden aldığımız emanetleri elhamdülillah yetimlerimize ulaştırdık. Ne güzel elhamdülillah. Sizler onlara cennet nimetlerinin, sizler onlara dünya nimetlerinin en güzelini ikram eylediniz. Rabbim de sizlere cennet nimetleri ikram eylesin. Rabbim sizlere Halil İbrahim bereketi ikram eylesin. Rabbim gördüklerinizden geri bırakmasın. Bu mübarek ayda, şu üç aylar gibi mübarek bir günde bu kardeşlerimizin iftarlarını, yemeklerini binlerce kilometre uzaklıktan tedarik ettiniz, gönderdiniz ya, Rabbim de sizlerden razı olsun. Bakın elhamdülillah yavrucaklarımız şimdi ezanı Muhammedi'yi bekliyorlar. Birazdan inşallah yemeklerine başlayacaklar. Bu hayra vesile olan tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerinden razı olsun inşallah diyoruz. Diğer tarafta yine organizemiz devam ediyor. Biraz sonra inşallah kız yavrularımıza da dağıtılacak. Büyük ablalarımıza, kadınlarımıza da inşallah dağıtılacak. Abilerimize de dağıtılacak inşallah. Bu hayra vesile olan tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Afrika'dan her bir ellerinize selam ediyoruz inşallah. Esselamu Aleyküm. Regaib Kandili münasebetiyle iftarlarımız kardeşlerimize dağıtılmaya başladı. Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun inşallah. Afrika'dan selamlar şimdilik inşallah. Amin. Ya Rab, bu yemeği verenlerden razı ol. Allah'ım, sana çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür Türkiye. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Elhamdülillah. Ezanlarımızın okundu. Bekleyiş bitti. Yavrularımız, kardeşlerimiz elhamdülillah yemeklerine ulaşıyorlar. Rabbim bu hayra vesile olan tüm bağışçılarımızdan Rabbim binlerce kez razı olsun inşallah. Onları da açlıkla, yoklukla, kıtlıkla imtihan eylemesin inşallah. Ahi, ahi, ahi. Dağıt, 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 dağıt.
Ne güzel bir iş başardınız. Saatlerdir bekleyen elhamdülillah sıkıntı artık sona erdi. Kardeşlerimizin artık yüzü gülecek. Rabbim de inşallah her daim sizlerin yüzünü güldürsün inşallah güzel insanlar diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Afrika'dan selamlar. Esselamu Aleyküm çok kıymetli dervişlerine, sevenleri, takipçileri. Elhamdülillah yavrularımıza yemek ikramlarımız devam ediyor. Rabbim inşallah sizlerden razı olsun. Sizler ki bu yetimleri, garipleri elhamdülillah yedirdiniz, doyurdunuz. Rabbim de inşallah sizlere açlıkla, yoklukla, kıtlıkla Rabbim imtihan eylemesin inşallah diyoruz. Her birerlerinize teşekkür ediyoruz.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.